Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu akşam devlet, ya tam soruyu sormuyoruz. Yani devlet nedir deyip hani çok felsefi bir tartışmaya girmiyorum ama devletin 5 şartı, yani devleti ayakta tutan, devletin olmazsa olmaz 5 ana omurgası vardır arkadaşlar. Bu ayaklar üzerinde yükselir devlet. Şimdi devletin 5 şartı nedir? Hemen vakit kaybetmeden onları söyleyelim. Arkadaşlar devletin olmazsa olmaz, yani olmazsa problemdir. Bir numarada güvenlik arkadaşlar. Devletin birinci vazifesi, görevi, olmazsa olmazı güvenliktir. Devlet güvenlik için alabildiğine yetkilerle donatılıdır. Devlet asar, keser, kalabalık ahalisinin güvenliğini sağlar ve bu güvenliğini sağlamak için var gücüyle abanır. Gerekirse bir yerleri yakar, yok eder. Sınırsız yetkiye sahiptir. İkincisi hukuk arkadaşlar. Hukuk. Güvenliğin parçası gibidir ama başka bir şeydir hukuk. Yani bireylerin veya işte kalabalıkların haklarını korumak arkadaşlar. Bu sefer hani güvenlik ne dedik? Güvenlik. Güvenlik yani hadiseyi daha farklı açıdan alır, teması engellemeye çalışır, olayı olmadan önce engellemeye çalışır. Hukuk ise vaka haline gelmiş hadiseyi mağdurun lehine olacak şekilde, mağduriyeti giderecek bir şekilde hareket eder ve bunun içinde elinde olağanüstü yetkiler vardır. Olağanüstü güçlerle donatılmıştır. Devlet asar, devlet keser, devletin kestiği parmak kanamaz. Olmazsa olmazdır. Etti iki şart. 3 arkadaşlar, sağlık. Devletin olmazsa olmaz ana kurallarından, kuramlarından birisi sağlıktır arkadaşlar. Devlet güvenliğini koruduğu, hukukunu sağladığı, sonra da sağlığı, yani sağlığı bozulanla ilgili de sağlığı bozulan ya da bozulmaması için önlem alır. Bozulanı tedavi eder. Herhangi bir mağduriyet oluşturduğunda bunu giderir arkadaşlar. Sağlık devletin üçüncü ayağı.
Arkadaşlar olmazsa olmaz devletin dördüncü ayağı eğitimdir. Eğitim. Devlet güvenliğini sağlar, hukuku kullanır, adaletli bir şekilde dağıtır, öldürecekse öldürür, yaşatacaksa yaşatır ama geri kalan bölümü de eğitir arkadaşlar. Eğitir. Devletin ve toplumun, kamunun yararına, dünyanın, evrenin yararına, bilimin yararına, topluluklarını, kalabalıklarını eğitir. Beşinci madde ise aslında birinci maddedir. Birinci madde beşinci maddedir. Yani beşe koyduğumuz maddeyi değersiz olduğu için beşe koymadık. Herhangi bir sıralama amacıyla koymadık arkadaşlar. Beş olmadan hiçbirini yapamazsınız. Beş ekonomidir. Paradır arkadaşlar. Parasız devlet olmaz. Devletin bir parası olur. Ve bu paraya da müdahale ederken devlet güvenlik, hukuk, sağlık ve eğitim özneleriyle beraber bakar. Bunlardan ayrıştırmaz arkadaşlar. Devlet dolayısıyla bu beş ayağın üzerinde yükselir. Fakat bu ayaklardan birisi, yani birisi aksadığında topal olur. İkisi aksadığında sakat olur. Üçü birden aksadığında ise devlet olma niteliğini kaybetmek üzere olur arkadaşlar. Bakın üçünü kaybettiğinde devlet olma niteliğini kaybeder. İkisi yetmez. Yani beşte üçü sağlam olacak en az. Yani ehven olsun en azından. Şimdi bir kontrol edelim bakalım. Mesela sağlıktan bakalım. Evet, sağlıkta çok kötü olmadığını kabul edebiliriz. Doğruyu söylememiz gerekir. 2002'den önce tabii teknolojinin ve ekonomik gelişmenin de bunda katkısı var ama olsun, AK Parti'ye yazalım. Hastaneler mezbelelik gibiydi 2002'den önce arkadaşlar. Yani girilmezdi. Yani şaşırırsınız. O Haseki Maseki'ye girdiğinizde ya burada insan mı tedavi olur? İnsan korkardı girdiğinde. Eyvallah. Sağlıkta çok kötü yazmayız. Son dönem tabii sıkıntı var ama. Peki eğitime ne yazacağız? Yani 1-0 önde devlet şu anda. Bir, sağlıkta çok kötü değil. Eksi yazmayız. Eğitim.
Arkadaşlar, eğitim hallaç pamuğu gibi savrulmuş durumda. Eğitime doğrudan eksiği yazarım. 0. AK Parti öncesi en azından sınavlar yapılırdı. Sınavlara güven olurdu. AK Parti geldi, eğitmediği gibi sınavları da ortadan kaldırdı. 1-1. Peki hukuk? Konuşmaya bile gerek yok. Yani siz şöyle bir sahne düşünün arkadaşlar. Taksim'de metrodan çıkan bir hanımefendi maskesi çenesinin altında diye polisler peşine düşmüşler, kovalıyorlar, ceza yazacağız, illa da ceza yazacağız diye. Sayın Cumhurbaşkanı lebalep toplantı yapıyor. Ve bu toplantıyı övüyor bir de ya. Ne kadar güzel toplanmışsınız, korona bulaştırıyorsunuz ey halkım. Böyle hukuk mu olur? Böyle adalet mi olur? Yani hukukun durumu ortada. Oldu mu arkadaşlar? 2-1. Ekonomi yerle bir. Merkez Bankası'nın 128 milyar diyorlar. Doğru değil. Çünkü o tabii ağız alışkanlığı, o bir hatayla yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanı 125 milyar dolar rezervimiz var derken arkadaşlar 30 milyar dolarımız vardı. Biz bunu defalarca söyledik. Orada Sayın Cumhurbaşkanımızı yanılttılar veya işte Sayın Cumhurbaşkanımız onlara itimat etmedi. Ya kimin kabahatidir bilmem, anlamam. Ama 128 milyar dolar diye açıklarken 125 milyar dolar diye bağırdık biz. 30 milyar dolar kaldı, 28 milyar dolar kaldı. Yok Merkez Bankası'nda para diye biliyorduk yani. Dolayısıyla eksilen 128 milyar dolar değil, 70 milyar dolar gibi bir para. Ama olsun, bu para hiç edildi. Ortadan kayboldu. Nerede olduğu belli değil. Tamam, TL olarak duruyordur, bir bölüm hükümete aktarılmıştır falan fıstık. Ama burada sıkıntı var. Görüyorsunuz TÜİK'e başkan dayanmıyor. Her hafta bir başkan değiştiriyor. Ya TÜİK başkanı niye değişir? Herhalde olsa olsa şöyle bir kavga vardır. Yani Cumhurbaşkanlığından ya da idareden gidiyorlardır. Bizim dediğimiz rakamlar açıkla. TÜİK de açıklayamıyordur. Bir yere kadar açıklar manipülatif rakamları. Vay efendim sen bizim dediklerimizi açıklamıyorsun diye batıyorlardır. Başka ne sebep olabilir ki? Hani TÜİK Başkanı'nın yüksek rakam açıklamak niye işine gelsin ki? Düşük de açıklamak istemez. Doğruları açıklayacak. Orada kendi kişiliği yani problemdir yani. Orada sorun yüklenir TÜİK Başkanı. Gerçek rakamlara elinden geldiği kadar yaklaşmak isteyecektir. Bir yerlerden de yok sen bizim dediklerimizi açıkla deniyordur. O da yok deyince de görevden alınıyordur herhalde. Yani öyle olsa gerek. Yoksa başka niye olsun? TÜİK Başkanı maaşı beğenmeyip gitti diyemeyiz herhalde, öyle bir şey değildir sanırım.
Dolayısıyla doların, kurun, ihracatın durumu ortada. Tam bir savrulma var ekonomide. Kaos. Aslında şu anda ekonomide kaos hakim. Yani çok komik ya. Merkez Bankası Başkanı açıklama yapmış ya. Güldüm valla. Yani Cem Yılmaz'a hacet kalmadı. Bayağı güldüm kendi kendime. Dışarıdan gören demişti lan bu ne mal adam bu, kendi kendine gülüyor. Aptal mısın oğlum? Ne yapayım abi, Merkez Bankası Başkanı açıklama yapmış. Açıklamaya bakar mısınız ya? Ilımlı bir iyileşme. Nasıl bir tencereyi mi ısıtıyorlar hacı alttan? O kurbağa teorisidir ha. Çekirge ya da kurbağa teorisi. Çok fazla ısıtmayın onu. Pişersiniz, ben size söyleyeyim. Ilımlı, ya ılımlı demesinin de sebebi şey arkadaşlar. Yani bir 5 milyar dolar aldılar ya bu hafta. Şu anki doların yükselişi o. Yani şu anki doların yükselişinin başka bir sebebi yok arkadaşlar. Son bir hafta bir 5-6 milyar dolar rezerv aldılar. 45 milyara falan düşürdüler 55'ten rezervi. Onun ılımlısı yani. Anladınız mı? Ilımlı dediği de o. Ya ılımlı ne ılımlısı ya? Sen rezervi sıfırlamadan ne iyileşmesinden bahsediyorsun? Sen rezervi sıfırı, eksi rezervle Merkez Bankası bütçesi yönetilmez arkadaşlar. 94'te olmuş 1 milyar dolar gibi bir eksi. Dolar ikiye katlamış, IMF'ye gitmişiz. 2000 yılında olmuş 2 milyar dolar gibi bir eksi rezerv. Orada da patlamışız, gene hemen IMF'ye gitmişiz. Bu işin sonunda IMF kesin de. Yani eksi rezerv yönetilemez arkadaşlar. Yönetilebilecek bir şey değildir. Tamam, olmuştur. Yani yapılmaz böyle eksi rezerv ama madem ki yaptınız. Yani bununla yönetmeye çalışmayın. Bunun tedavi edilmesi lazım. Şimdi oldu mu arkadaşlar? 3-1. Bakın geriye kaldı güvenlik. Güvenliği de hatır için 2 yazıyorum. Yani güvenlik de çok iyi değil. Yani şimdi güvenlik neden iyi değil arkadaşlar? Bakın. Güvenlik, eğer bir mafya babası Cumhurbaşkanını tehdit ediyorsa, MHP liderini tehdit ediyorsa, muhalefet liderini tehdit edip, hakaret edip, küfür ediyorsa, Ankara'nın göbeğinde silahlı adamlar, beşer onar kişi, muhalefetteki milletvekillerini sopayla dövüyor, kovalıyor, silah çekiyorsa, İçişleri Bakanı da bu teröristleri koruyorsa, bu ülkede güvenlikten bahsedemezsiniz. Can güvenliği yoktur arkadaşlar. Bakın hiçbirimizin can güvenliği yok. Şu anda teröristlerin inisiyatifiyle yaşıyoruz.
Yani koskoca muhalefet partisinin liderini Çankırı'da orada polisin güvenliğin gözü önünde linç ediliyor. Ve Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki ya ama CHP'de diline dikkat etsin. Ne alaka, böyle bir şey yok. Yani bakın şu anda ülkede güvenlik yok arkadaşlar. Yani şu an teröristlerin inisiyatifine güvenliğimiz var. Allah'tan çok fazla saldırmıyorlar. Kapkaç almış yürümüş, hırsızlık yürümüş, dolandırıcılık yürümüş. Yani bu şeyde olsa bunlar, yani Norveç'te, İsveç'te, Almanya'da olsa bu olaylar her gün hükümet değişir yani, ben size söyleyeyim. Güvenlik de yok Türkiye'de. Oldu mu şu anda arkadaşlar? 4, 4, 1. 5, İslam'ın 5 şartı gibidir. Devletin 5 şartı, 4'ünden 0 çakıyorsunuz. Bir tanesi iyi. Kabaca iyi, o da çok tam değil yani. Onun da sorunları var. Yani şimdi onu da düşünürseniz Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını yani anlamadım. Hukuk, gümrük mevzuatı ortadayken, ithalat mevzuatı ortadayken bedelsiz 12 milyon dolarlık bedelsiz faturayı üçüncü şirket varken, bakın devlet direkt bunu yapabilir arkadaşlar. Devlet her şeyi yapar. Devletin her şeyi yapma özgürlüğü vardır. Devlet hesap da vermez bu konuda. Ama arada üçüncü şirket var arkadaşlar. Kayırıyorsunuz. Arada üçüncü bir şirket var. Üçüncü şirket olduğunda bu ihale gerektirir bir şeydir arkadaşlar. Ha, ihale edemezsiniz ürün bulamadığınız için ama buradaki para akışının olağanüstü şeffaf olması gerekir. Üçüncü kişiden, aracıdan aldığınız bir üründe 12 milyon dolarlık bedelsiz fatura kesilemez arkadaşlar. Vergi kaçırmadır. İlaç konusunda, ilaç ithalatı konusunda bir şey var arkadaşlar. Aklıma gelmedi, dilimin ucunda şu anda. Şimdi ilaç ithal edilebilmesinin belli bir kuralları vardır ve Çin'den yapıyorsunuz, %6,5'luk bunun gümrüğü vardır arkadaşlar. Bu kaçınılmazdır. Avrupa Birliği ülkesiniz siz. Bunun dışına çıkamazsınız özel bir yasa çıkarmadığınız sürece. Özel yasayla da olur mu bilmiyorum açıkçası. Gümrük mevzuatına aykırı, ithalat mevzuatına aykırı, bunun KDV'si gelecek. %1'dir, 8'dir, 18'dir, bilmiyorum kaçsa. Önemli değil ki. Bu kurallar varken gümrüklerde bedelsiz fatura kesilemez arkadaşlar. Bedelsiz ufak bir numunedir, pakettir, küçük ürün numunesidir. Kullanılabilir bir şey değildir arkadaşlar.
Kullanılabilir ürünün bedelsiz faturası olmaz. Bu teknik olarak böyledir. Yani en fazla getirebileceğiniz ürün bedelsiz, yani gümrükten muaf 70 dolar, 75 euro öyle bir şeydi yani, tam hatırlamıyorum rakamı. 12 milyon dolarlık bedelsiz fatura olmaz. Bunu da gözünüzün önüne alırsanız sağlık da çökmüş durumdadır. Hadi onu bir yazalım. Demek ki neymiş? Devletin 5 şartı, 5 ana konusu, 5 ayağı üzerinde durduğu 5 ayaktan 4'ü yıkılmış arkadaşlar. Yani devlet olma vasıflarımızı kaybetmek üzereyiz. Bakın bir şey daha hatırlatayım son cümlelerim. Yunanistan'ın 6 sene, 7 sene önce yaşadığı krizin adı neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Yunanistan'ın asıl cezasının büyük olmasının sebebi kriz, para krizi değildi. Manipülasyon, rakamlarının güvensizliği, ekonomik rakamlarını manipüle etmesi, saklaması. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir ekonomik manipülasyon suçlamasıyla karşılaşabiliriz. Yunanistan'ın bir Almanya'sı var kurtaracak. Bizim kimsemiz yok. Darmadağın oluruz. Gelirler alacaklara karşılık devletlerin belli topraklarına çökerler arkadaşlar. Öyle bir takım kurallar var. Bakın Edirne'yi kaybederiz Avrupalılara, ben size söyleyeyim. Yani Rusya'ya Hatay'ı kaybederiz. Efendime söyleyeyim İzmir'i, Edirne'yi Yunanlılara kaybederiz. Yani böyle bir tehlike var yani. Ben uyarayım sizi. Umarım olmaz. Herkes aklını başına devşirir. Ama maalesef durum vahim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.